Kanalıma hoş geldiniz. Bugün terbiyeli tavuk haşlama yapalım. Öncelikle tavuk bagetlerimizi haşlayalım. Bir tane tencerenin içine yağı koyalım ve soğanları kavuralım. Kavrulan soğanların üstüne havuçlarımızı ekleyelim ve karıştıralım. Birlikte soteleyelim. Daha sonra haşlanan tavuk bagetleri tencerenin içine alalım. Daha sonra tavuk suyunu tenceremizin içine dökelim. Burada bir buçuk litre kadar tavuk suyu harcadım ben. Eğer bir buçuk litre kadar yoksa ya da yetersiz buluyorsanız normal su da ekleyebilirsiniz. Daha sonra da içine küp küp doğradığım patatesleri koydum. Daha sonra bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekledim. Tenceredeki su kaynayana kadar ise terbiyesini hazırladım. Limon suyu, un ve tavuk suyundan, tencerenin içindeki tavuk suyundan bir kaba aldım ve e, sıvı olana kadar su ekledim. Bu şekilde terbiyeyi de hazırlamış oldum. Kaynayan suyun içine ise hazırladığım terbiyeyi ekledim. Bir taşım daha kaynadıktan sonra ise servise hazırdır. Hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.